Meşhur bir söz var. Hani bazı şeyler öğrendikçe yaşanır. Öğrenirsiniz ve onu yaşarsınız. Ama dinin öyle acayip bir, öyle hususi bir özelliği var ki dostlar, din yaşadıkça anlaşılır. Dini hayatınıza ve muhabbetinize yer verdikçe dini anlarsınız. Bu şu demek, yani öğrenmeyin etmeyin falan değil. Bazıları söylüyor, namazı şöyle mi kılsak, namaz faydalı mıdır? Secdeye gittiğinde kan akımı devri daim böyle oluyor, ayağa kalktığımızda hücreler böyle oluyor, eğildiğimizde çakramız açılıyor, oturuyor kalkıyor. Binlerce faydasını konuşmuş olalım. Namaz şöyle güzeldir, böyle disiplindir, kireçlenmeye, şuna, buna, kalbe, tansiyona her şey iyi gelir. Öğrendiniz, öğrendiniz, öğrendiniz. Bir malumat edindiniz. Ama bu malumatın yanında, beri tarafında şöyle kalktınız, ya Allah için bir namaz kılayım dediniz. Güzelce bir abdest aldınız, elinizi yüzünüzü yıkadınız, böyle dirsekleriyle beraber şeylerinizi. Sonra serdiniz seccadenizi. Şimdi ben Rabbimin huzuruna duruyorum, yönümü de kıbleye çeviriyorum dediniz. Allahu Ekber. O anda böyle içinizde bir huşu kapladı. Allah'la konuşuyorsunuz. Şerefe bak. Buluşmaya bak. Allah Teala'nın huzuruna duruyorsunuz. Normalde durabilir misin? Hayır. Cesaret ister. Nasıl olacak? Hem bilmiyorsun ki. Allah'ın huzuruna nasıl durulur? Hadi bakalım. Şimdi namazı, abdesti, Kur'an'ı, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i bilmeseydik. Seni yaratan bir ilah var. Tek bir ilah. Onunla irtibata geçmen lazım. Hadi geç irtibata. Nasıl geçeceksin? Bilebilir miydin bunu? Kainatı yaratan bir Allah var. Hadi bunu buldun. İki olmadığını da anladın. İki olsaydı, üç olsaydı, beş olsaydı fesat götürürdü. Aklınla bile anladın ki bir Allah vardır. Familya değildir. Tevhid inancı. La ilahe illallah. Evet, bu kainatı Allah yarattı. Beni de yarattığını hissediyorum abi. İliklerime kadar. Görüyor musun? Hayır. Ama iliklerime kadar hissediyorum. Beni yaratan şu anda beni görüyor. Hissediyorum ben bunu. Tamam, doğru. Bir kudret var. Hadi bakalım o kudretle irtibat sağla. Nasıl? E bak gördün mü? Namazı angarya olarak görme. Namaz Allah'ın seninle irtibata geçmek için sana bahşettiği bir şey. Allah'ın namaza ihtiyacı yok ki. Hepimiz toptan içtimai durup da haşa Allah'ın mülkü artmıyor ki. Reytingleri yükselmiyor ki. Tıklaması artmıyor ki <laughs> sosyal medyada. Marka değeri yükselmiyor ki. Kul ibadet ettikçe, namaz kıldıkça onun marka değeri yükseliyor. İnsan diye bir marka koymuş Allah. O insanla uyar hale geliyorsun.